Önceki yayında konum takibi uygulamasından bahsetmiştik. Bunu Laravel ve Leaflet JavaScript kütüphanesini kullanarak yapacağımızı söylemiştik. İlk önce önceki uygulamayı örnek olarak yaptım. Onu bir göstererek başlayalım. Ee, daha sonrasında sıfırdan bir Laravel projesi kurarak e, sıfırdan yapmış olacağız. Şimdi e, burada bir tane marker yerleştirmiştik. Adı da araç iki idi. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Konumu buradaydı. Bir tane route oluşturdum. Aslında bu deneme route'uydu. İşte bu route'da lat ve e, long değeri gidiyordu. Yani latitude ve longitude değeri. E, bunu kodunu göstereyim şimdi. Şuradan açacağım. Kod editörümü açtım. Burada e, routes'a gidelim. Yani web P H P'ye gidelim. E, şu şekilde bir route yazdım. E, request'ten aldığım lat değerini ve long değerini e, gönderiyorum. Bunu frontend tarafından soketle karşılayıp artık oradaki marker'ın değerini güncellemiş oluyorum. Bunu da şurada yaptım. Göstereyim. E, Welcome P H P içine geldim. Burada soketle dinliyoruz. İşte location olarak gönderiyor. Tam olarak şu kısımdan bahsediyorum. Location olarak geldikten sonra location içindeki latitude ve longitude değeri marker ikiye setlenmiş oluyor. Bu şekilde artık e, güncel değerlerini almış oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi e, araç ikimiz burada. Buraya tekrar isteği göndereyim. Sayfayı yeniledim. Artık araç iki buraya gelmiş oldu. Yani artık e, aracın konumu güncellenmiş oldu. E, şimdi e, buradaki latitude ve longitude değeri güncellendi. Bu aracı biraz daha aşağıya doğru ilerletelim. Onu ilerletmek için şuradan gönderdiğimiz değerleri değiştirip tekrar gönderelim. Şuraya geldim. Şurada bir konum alayım. Tam şu noktada bir konum alayım. Bu konumu kopyaladım. Şimdi lat kısmına geldim. Şunu yapıştırıyorum.
Şöyle yapıştırdım. İkinci değer long değeri olduğu için onu buradan keseceğim. Buradan kestim. Şu virgülü de silelim. Artık ikinci değeri long olarak gönderiyorum. Ee, tekrar net olarak görünmesi için araç burada. Şimdi şöyle aşağıda bir konum almıştım. Oraya doğru ilerleyecek. Şöyle sayfayı yeniledim. Yani tekrar route'u request'i attım. Baktığımız zaman gelmiş olması lazım. Artık konumum buraya gelmiş oldu. Bakalım şimdi. Tam şöyle bir döner var burada. Oraya gelmiş olması lazım. Evet, tam olarak oraya geldi. Şurada konumu almıştım. Buraya gelmiş oldu. Şimdi bunu sıfırdan yapacağız. Yani sıfırdan bir Laravel projesi oluşturup en baştan nasıl yapacağımıza bakalım. Laravel projesini GitHub üzerinden çekerek kuracağım. Bunu yapmak için laravel nokta com'a gidip buradan resmi GitHub sayfasına ulaşmam gerekiyor. En güncel halini buradan çekip yapacağız. Buradan GitHub'a geldim. Laravel'in GitHub hesabına ulaşmış oldum. Burada Laravel reposu var. Buraya geldim. Buradan linkini kopyalıyorum. Burada bir terminal açacağım. Şöyle terminalimi açtım. İlk önce bir desktop'a gideyim. Yani masa üstünde bir tane Laravel projesi oluşturacağım. Desktop. Desktop'a ulaştım. Sonra git clone deyip Laravel projemin GitHub linkini buraya yapıştırıyorum. İsmi de işte e, YouTube Map App olsun. Konum takip uygulaması yapacağız. O yüzden Map App şeklinde yazabilirim. Bu şekilde e, GitHub'dan dosyaları çekmiş oldum. E, masaüstümde bu şekilde bir klasör oluştu. Şimdi bunu editörde açacağım. Şimdi e, geldim. Bir tane kursör penceresi açtım. Open Project dedim. Open Project dedikten sonra masa üstüne gidiyorum. Burada oluşturmuş olduğum Laravel projesini bulacağım.
Şöyle isme göre sıraladım. Ee, YouTube Map App. Bunu editörde açtım. Buradan terminali açıyorum. İlk önce kurulumu yapalım. Burada ilk önce bir Composer'ı çalıştırmam gerekiyor. Composer install. Install. Laravel paketleri bu şekilde kurulmuş olacak. Daha sonrasında burada E N V dosyamı ayarlamam gerekiyor. Tekrar kopyala yapıştır yaptım. Daha sonrasında burada rename yaparak sadece nokta E N V kalacak şekilde ayarlamam gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptım. Artık geçerli olan E N V dosyam burası. Burası localhost sekiz binde çalışacak. Burada appkey boş. Bunu oluşturmam gerekiyor. Bunu oluşturmam için P H P artisan key generate komutunu çalıştırmam gerekiyor. Bunu çalıştırdığım anda burada appkey oluşmuş oldu. Şimdi burada database olarak S Q Lite kullanıyor. Ben bunu MySQL olarak değiştiriyorum. MySQL. Alttaki yorum satırı olarak görünen kısmı da açmam gerekiyor. MySQL bilgilerimi buraya gireceğim. Yani aslında olduğu gibi doğru. Sadece database ismini değiştirelim. Bunu da şöyle yapalım. Ee, YouTube Map App olarak yapabiliriz. Map App. Daha sonrasında bu şekilde gidip, yani bu isimle gidip P H P MyAdmin'den bir tane veri tabanı oluşturmam gerekiyor. P H P MyAdmin'e gidip yeni bir tane veri tabanı oluşturuyorum. YouTube Map App şeklinde oluşturdum. Artık benim Laravel projem bu veri tabanını kullanacak. Daha sonra tekrar projeme döndüm. P H P Artisan Migrate diyerek default olarak gelen tabloları oluşturmuş oldum. Buradan bakalım şimdi. Şurada artık tablolarım oluşmuş oldu. Bu projemde bu tabloları kullanmış olacak. Daha sonrasında bu projeyi çalıştırmaya gidelim. Bu projeyi açtım. Yeni açtığım proje YouTube Map App projesi. Bu projeyi P H P Artisan Serve diyerek çalıştıracağım.
Serve diyerek artık bu proje çalışıyor oldu. Bu şekilde default olarak bir sayfa açıldı. Burası Welcome P H P. Şimdi o sayfaya gidelim. Buradan e, Resources içinde Views klasörünün altında Welcome Blade. Burayı tamamen kullanmayacağız. Şöyle yapalım. E, iç kısmını boşaltalım. Şöyle geldik. Burayı sildim. E, şu kısmı da kullanmayalım. Şimdi şunları da temizleyebiliriz. İşte burası konum takip projesi diyebiliriz. Şimdi sayfayı yenilediğim zaman karşıma boş bir sayfa çıktı. Çünkü her şeyi temizlemiş olduk.